Dün gece bir geçem dedim Galata Köprüsü'nden. Yerde buz, tepede tipi kaynaya. Her adımda sanki beynim oynaya. Sığınacak bir yer aradım çaresiz. Otele kadar gitmem zaten imkansız. Ne işin vardı dedim, dövdüm kendi kendimi. Bir güzel galayladım yedi ceddimi. Bir duman gördüm aşağıda bir yerde. Oraya kadar gidiverem dedim. Salepçiden geliyormuş bu duman. Kurtar beni salepçi dayı aman. Ve şuradan dedim bir salep bir de kek. Tipimi mi beğenmedi? Vermedi inek. La yapma donuyorum dedim. Vermeyince vedim yumruğu ağzına vedim. Şimdi çok rahatım, keyifçim yerinde. Elimde bir bardak çay var salep yerine. Birazdan nolu onu bilemiyorum. Gözümün biri şiş, önümü göremiyorum. Çaresizim buralarda, azıcık bunalımdayım. Yerimi sorarsanız köprünün altında karakoldayım.
Peki Gülce grubunu anlatacaktınız ya.
Tamam. Yaklaşık bir yıl önce Gülce grubunu kurduk arkadaşlarla. Amacımız burada sanata, edebiyata dair paylaşımlarda bulunmak. Hem kendi ürettiklerimizi, yazdıklarımızı, çizdiklerimizi, boyadıklarımızı, yaptıklarımızı sergilemek. Hem de edebiyatçıların, sanatçıların eserlerini paylaşarak onlar hakkında fikir sahibi olmaktı. Grubumuz gayet güzel sürüyor. Birbirimizi reelde de tanıdık bazılarımızı. Bazılarımız zaten arkadaştı öncesinden. Mutluyuz, huzurluyuz. Yaşasın sanat.
Almanya'ya selam yollayacak mısınız?
İlle de İtalyan olsun diyor. <laughs>